Herkese merhaba arkadaşlar. ÖSYM'den iki bin yirmi beş Y K S başvurusu yapacaklara son uyarı geldi. Biliyorsunuz Y K S başvuruları üç Mart yani bugün saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek. Eğer hala başvuru yapmadıysanız gün içerisinde mutlaka başvurularınızı yapın ve sınav ücretlerini de yarın yani dört Mart saat yirmi üç elli dokuza kadar ödeyin. Sınav başvurusunu bugün yapmazsanız geç başvuru yapmak zorunda kalırsınız. O zaman da sınav ücretini yüzde elli arttırımlı ödüyorsunuz. Bunun dışında başvurusunu yapan ama ücretini ödemeyen, ödemeyi unutanlar varsa onlar için de son tarih dört Mart arkadaşlar. Siz de sınav ücretini yatırmazsanız hiç başvuru yapmamış kabul edileceksiniz ve sistemden kaydınız silinecek. Bu nedenle ödemelerinizi dört Mart yirmi üç elli dokuza kadar mutlaka yapın. Bu başvuruyu kaçırırsanız on bir on üç Mart tarihlerinde iki günlüğüne geç başvuru açılacak ama az önce de dediğim gibi arttırımlı ödeme yapmak zorunda kalacaksınız. Yani her oturum için dört yüz elli T L değil altı yüz yirmi beş T L ödemeniz gerekecek. Böyle bir durumla karşılaşmak istemiyorsanız işlemlerinizi hemen bitirin derim. Ayrıca bir diğer hatırlatmam da şu arkadaşlar, Y K S başvurusu evrakınızı bilgisayarınıza, telefonunuza mutlaka indirin. Gerekirse bir çıktısını alın, yanınızda bulunsun. Sistemsel bir hata olur, başvuru yapmamışsınız derler. Bu tarz bir durumla karşılaşırsanız elinizde kanıtınız olsun. Bu evrakı gösterdiğinizde başvurunuz yapılmamış denilse bile başvuru kaydınız yapılır ve sınava girebilirsiniz. Bu nedenle bu konuya da dikkat edin diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.